بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd o yüce Allah'a, Rahmandır, Rahim'dir. Ve onun yüce selamı alemlere rahmet olarak gönderdiği Muhammed Mustafa'ya ve tertemiz ehli beytine olsun. Esselamu Aleyküm. Aziz dostlar, geçen dersimizde tevhid inancının oluşmasında, var olmasında engel olan düşüncelerden bahsettik. İlahi çizginin perspektifinde bir tevhid inancının oluşmasında engel oluşturan düşünceler. Zahiri olarak Yunan dünyasının bakış açısını, cahiliyetin etkilerini ve bilim dünyasının inanç dünyasına yaptığı yorumsamaların sonuçlarını kısaca ifade ettik. Bunun karşılığında bir Kur'an, bir enbiya çizgisinin olduğunu, kamil bir şekilde Kur'an'ın tevhid inancını, Allahu Teala'yı bizlere olması gibi, tanımamız gerektiği gibi tanıttığını ve bunu yavaş yavaş gözler önüne sereceğimizi ifade ettik. Kur'an-ı Kerim'in bizlere tanıttığı tevhid inancı, bizlere sunduğu tevhid inancı, toplumların, dinlerin var olan özdeki konumundan bahsetmiyorum. Hazreti İsa'nın, Hazreti Musa'nın, Hazreti Davud'un, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın getirdiği o ilahi çizgiden değil. Daha sonrasında tahrifler sonucu oluşmuş noktadan bahsediyorum. Nasıl bir farkı vardır Kur'an'ın beyan ettiği tevhid inancında?
Düşünce dünyasındaki tevhid inancı ilişkinin olmadığı bir tevhid inancı olduğunu ifade ettik. Cahiliyet dünyasının tevhid inancının sapmanın, sapıklığın, putperestliğin oluşturduğu bir inanç olduğunu ifade ettik. Bilimin yorumsamalarının fiziksel bir yorumsama olduğunu, özümsel bir yorumsama olmadığını ifade ettik. Kur'an-ı Kerim'in tevhid inancının en belirgin noktası Allah'ın sahip olduğu sıfatlarını bizimle ve alemle olan ilişkisini net bir şekilde beyan etmesidir. Bu yönüyle Kur'an-ı Kerim eşsiz bir kitaptır. Ondan önce hiçbir şekilde böylesi bir tebyin yaşanmamıştı. O alimdir, o hekimdir, o Rahmandır, o bilendir. O her şeyi var edendir. Teker teker Allahu Teala'nın bizim idrak edebileceğimiz, zihnimizde tasavvur edebileceğimiz değil, idrak edebileceğimiz özellikleri tanıtılmıştır. Ayet-i kerimede ne diyor? Huve bi kulli şeyin alim. Vallahu ala kulli şeyin kadir. O her şeyi bilendir. Andolsun Allah her şeye kadir olandır. Allah'ın ilmiyeti, kadiriyeti ön plana çıkarılıyor Kur'an inancında. Önceki düşüncelerde Allah bir görevi olan bir varlık sanki. Görevini yerine getirdi, işlevi bitirdi. Onunla ibadet edeceksek bile biz bunu belirleriz, putlara yöneliriz. Bu temel gerçektir. İnsanoğlu enbiya çizgisinden koptuğu, ayrıldığı sürece ya şirke düşecektir ya kufra düşecektir. Şirke düşecektir, putperest olacaktır. Allah'ı olduğu gibi tanımayacaktır. Allah'tan başkasına ilahi sıfatları atfedecektir. Kufra düşecektir, şükür etmeyecektir. Kur'an'ın temel özelliği budur. Bizi bu insanlık tarihi boyunca düşünülen hatadan kurtarmak. Daha sonrasında neyle karşılaşıyoruz biz? Dedik Kur'an-ı Kerim'in en temel özelliği o sıfatların bize apaçık bir şekilde beyan edilmesi, tanıtılması. Buradaki temel nokta neydi dedik? Öncesinde yaşanılan sorunlar. Şirk ve kufur noktasında.
Dedik ilahi insanların, evliyaların, enbiyaların ilk temel görevi Allah'ın varlığını ispatlamak değildi. Neden böyle bir ifade kullandık, tabir kullandık? Biz Kur'an'a göre insanın fıtrat üzere yaratıldığını, tevhid üzere yaratıldığını, insanın bu doğasını, yaratılışını reddetmesinin ancak nefsani sebepleri olabileceğini ifade ettik. Veya gerçekten bazı düşünce hatalarıdır ki bu çok azdır. Temelde insanın tevhid inancını inkar etmesini en temel sebebi nefsani arzulardır. Bu konuda Kur'an-ı Kerim çok güzel bir ayetle şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَلِيدِ. Şüphesiz biz insanı yarattık ve biliyoruz insana nefsi neyi vesvese eder. Biz ona şah damarından daha yakınız. Bakın, insanda inançsızlığın oluşmasının temel sebebi Kur'an'a göre nefsani vesveselerdir. Yaratılışının dışına çıkmak çok zor bir seçimdir. Doğasının dışına çıkması, insanın doğasının dışına çıkması için çok aykırı düşüncelere ve davranışlara sahip olması gerekir. Bunun oluşması için çok ciddi bir sorun yaşaması gerekir ki bunun temel kaynağı nefstir. Nefsin vesveseleridir. Şirkin de kufrun da temel kaynağı bilgisizlik değildir. Neden? Çünkü fıtrat üzere insan Allah inancını kabul edecek, ona Allah'a yönelecek şekilde yaratılmıştır. Bunun temel sorunu, engeli nedir? Nefstir. Bu Kur'an perspektifindeki inanç, Allah'a olan inancı, Tanrı inancının, Allah inancının var olmasını engelleyen sorun olarak ifade ediliyor. Buna rağmen yani biz şöyle bir şey söylemiyoruz. İnsan Allah'a inanmıyorsa nefsani kararlarının sonucundadır. Kendi yoluna gitsin. Kesinlikle hayır.
İslami düşünürler, İslami kelami çizgide olan insanlar Allah'ın varlığını insanın idrak edebileceği çeşitli aklani delillerle ispatlamıştır. İnşallah bir sonraki derslerde bu delillerin bazılarına ayrıntılı olarak giriş yapacağız, tanıtacağız, tahlil yapacağız. Bazı düşünürlerin bu delillere olan eleştirilerini ifade edeceğiz ve cevap vermeye çalışacağız. Bu yerli yerinde. Yani böyle bir şeyden kaçmayacağız. Allah'ın var olduğunu ispat eden aklani kurallara, kanunlara değineceğiz. Ama buna rağmen tevhid inancının oluşmasının önündeki en büyük engelin nefsani vesveseler olduğunu Kur'an'a göre ifade etmek istedik. Temel engelin nefs olduğunu ifade ettik. Buna rağmen gerçekten Tanrı inancında, Allah inancında şüphe ve aklani tereddütleri olan insanlara inşallah bir dahaki derslerimizde bu konudaki İslami düşünürlerin, Müslüman düşünürlerin delillerini detaylı bir şekilde açıklamaya çalışacağız. Yine de insan fıtratı üzerine bu konuya eğilirse, bu dış etkenlerden daha çok nefsinde bunu ararsa çok daha güçlü bir inanca kavuşacağını ifade etmeyi gerekli buluyorum. Şimdi Allahu Teala'nın az önce okuduğum ayette çok latif bir noktaya değiniyor. Diyor size şah damarınızdan daha yakındır. Bak, daha öncesinde bahsettiğim düşüncelerde, cahiliyet döneminde Yunan düşüncesi olabilir ki bunlar zahiri olarak ele alıyoruz ki gerçekten bu insanların böyle olduğunu ifade etmek çok zor. Çünkü tam tersi ifadeler de var. Ki zahiren bu anlaşılıyor, bunu kabul etmek zorundayız. Ve bilim dünyasının dini yorumsamalarındaki temel sorun insanın Allah'tan uzaklaştırılmasıdır. Yani bir şekilde biz insanı Allah'tan uzaklaştıralım. Allah'ın temel ifadesine ben size şah damarınızdan daha yakınım. Çok güzel. Diyor ki biz nefsinin sana ne söylediğini iyi biliyoruz. Biz insanı yaratırken neyi yarattığımızı biliyorduk çünkü. Ama sende öyle bir fıtrat var ki bunu aşabilirsin.
Fıtrata tekiye etmemin, fıtrata bu kadar vurgu yapmamın temel sebebi insanın özüne teveccüh edebilmesidir. Yani gerçekten ben neyim? Gerçekten ben idrak eden bir varlığım, ben irade eden bir varlığım ve ben her zaman var olmamış ve var olmayacak bir varlığım maddi olarak. Kendimi iyi bir şekilde tahlil edip tanımaya gidersemse, tarihin, toplumun bende yaratmak istediği ki nefsani düşüncedir hakim olan temelde bu düşünce, bana bir zarar veremez. Maddi yönüm bu dünyada kalmak ister. Benim bir manevi yönüm var. O yaratana dönmek ister. Ve benim ebedi yönüm manevi yönüm. Maddi yönüm yok olmaya mahkum. Ben sevgi, muhabbet duyabilen bir varlığım. Bunu hangi yönümle hissederim? Hangi yönümle yaşarım? Benim kaslarım, sinirlerim mi sevecek? Yok. Ruhum. O zaman bu temel, o ebediyete vakıf olma güdüm, arzum bu manevi yönümle muhakkak olabilir. Yani biz burada kelami olarak inanç konusundaki bütün tahlilleri yapacağız. Bunun yanında ifade ettiğim şey insanın o içsel düşünce gücü, kendine dönebilmesi, anlatacağımız, duyacağımız, okuyacağımız bütün her şeyden daha etkilidir. Çünkü insan bu temiz duruşla vahye de eğilse çok doğru sonuçlar alır. Aksi takdirde günümüz dünyasında var olan Selefi, Vahabi, tekfiri düşünceler Kur'an'dan nemalanmaya, hadisten nemalanmaya çalışır. Ama o fıtrat ve fıtratın gerektirdiği aklaniyet yoksa bu insanlarda, bu onlarda sadece sapıklık oluşturur, sapma oluşturur. Kur'an bunu apaçık ifade eder. Biz sakınmayan insanları kötülükten daha çok saptırırız. Yaratılışsal olarak Allah'a dönen bir varlık tertemiz olmaya meyletmelidir. Kötülük yaparak insan o yaratana yönelemez. Çünkü onda hiçbir kötülük yoktur.
Bunu vurgulamamın temel sebebi konuşacağımız şeylerin önemli olması ile birlikte insanın nefsini idrak edebilmesi, nefsinin boyutlarını idrak edebilmesi ve o maddi boyutlarının nasıl bir rol aldığını görebilmesi ki insanın nefsinin o maddi boyutu insana vesvese eder. Halbuki o vesvesenin temel şeyi nedir? İnancı yok etmek. Temel Allah'la var olan bağımızı kesmek. O ilahi enbiyanın çizgisinin olmadığı düşüncelerde de temel eksikliğin ne olduğunu ifade ettik? O bağın olmayışı. Yarattı, ilişkisini kesti. Kurdu saat gibi ilişkisini kesti. Atomları yarattı, ilişkisini kesti. İşte hareket ettirdi, ilişkisini kesti. Cahiliye dönemindeki gibi tamam var ama her şeyi de yaratmış ama işte bir bizim de olsun bir kendimiz nefsimizin hoşlandığı maddi bir varlığa dönüştürme güdüsü oluştu. Kur'an'ın ifadesi bu. Bu yönünüz güçlenirse hidayet olmazsınız. O yüzden konuşacağımız o akla hitabımızın yanında insanın nefsine teveccüh edebilmesi o konuşacaklarımızdan daha değerlidir. Daha önemlidir. Bunu ifade etmek istedim. Öz olan da budur. Buna İslam dininde hadisi nefs derler. İnsanın kendisiyle konuşabilmesi. İnsanın tanımasını da sağlar bu. Derslerimin başında temel bir kaideden, kuraldan bahsettim. Ne dedim? İnsan idrak ettiği ölçüde ilişki kurar ve marifete ulaştırır. Kendi nefsimizi idrak etmeye başlarsaksa ilişkiye de geçeriz, tanımaya da başlarız ve marife ulaşırız onun hakkında. Ve insanın yaratanını tanıyabileceği en güzel ayna kendi nefsidir. Çünkü hiçbir şeyden daha fazla onu idrak edemez. Kendi nefsini, kendi benliğini, özünü idrak edebildiği kadar başka hiçbir şeyi insan idrak edemez. Bu kelamın ötesinde bir yaklaşımdır. Ama kelami yaklaşım da gereklidir. Kelami yaklaşımı inşallah Allah'ın varlığını ispat eden kanunlarla açıklamaya çalışarak başlayacağız bir dahaki derste. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.